Evet arkadaşlar, Beşiktaş antrenmanına gideceğiz Fenerbahçe derbisi öncesinde. Ama tabii ki ilk olarak şu anda şirketteyiz. Ee, birazdan aracımız çıkacak. Ee, Nevzat Demir'e doğru gideceğiz ve oradaki atmosferi aktarmaya çalışacağız. Şu anda şirkette atmosfer böyle, birazdan çıkacağız. An itibariyle Nevzat Demir tesislerindeyiz. Evet, geldik ve bugün yanımızda kim var? Sevgili Tuna Akdemir. T R T Spor Beşiktaş muhabiri.
Merhaba.
Tuna, ne yapacağız bugün burada?
Bugün önce Rachid Ghezzal'ın basın toplantısı var. Sonra derbinin son antrenmanları artık. Son antrenmanları seyredeceğiz. Bakalım neler olacak.
Bakalım. Hava güneşli. Geldik ve artık basın toplantısının başlamasını bekliyoruz. Yanımızda da kim var? T R T Spor Beşiktaş muhabiri Tuna Akdemir. Tuna, bugün burada ne yapacağız?
Önce Ghezzal basın toplantısı, sonra derbiye artık geri sayım başladı. Son antrenmanlardan bir tanesini seyredeceğiz. Bakalım neler olacak.
Bakalım, bugün de hava güneşli. Ne düşünüyorsun?
Hava çok güzel ya ama aşağıda soğuk bizi bekliyor.
Peki takım güneşli mi?
Takım hem de çok güneşli, Şenol Güneşli. Güzel olacak.
Peki.
Ben. M H K başkanı olmak istiyor bence. Ben sana söyleyeyim.
Abi.
Ama olamaz. Turgay abi, mümkün değil. Lale Orta'yı yemesin, Lale Orta'yı.
Turgay Demir'den mi?
Tamam mı?
Abi bunu yayınlayacağım yalnız.
Tamam yayınla işte. Ne öldü o zaman?
Tamam. Şimdi Beşiktaş e, Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz ve yanında iki tane Orhan var.
Tamam, bekliyorum.
E, iki Orhan abimle birlikte basın toplantısını takip edeceğiz. Ne düşünüyorsun abi?
Pazar günü bir maçı var. Eğer Aboubakar istediği pası alır, alırsa ya rahat kazanır Beşiktaş. Alamasa da kaybeder. Bunun için Ghezzal ve Gedson'un e, iş düşüyor.
İş düşüyor.
Biraz da şey ne o e, Cenk'e diyorum.
Cenk.
Evet.
Peki abi sen?
Bir de doğru değişiklikler. Çünkü deplasmanda olduğu için epey bir baskı yiyecek Beşiktaş. Bunu da göğüslemesi lazım. Şenol Hoca'nın değişiklikleri e, zamanında yapması lazım. Çok hatalar yapıldı çünkü. Özellikle ikinci e, ligin ikinci döneminde bir sürü maçın e, puan kayıpları o hatalı değişikliklerden oldu yani. Doğru değişiklikler ve zamanlaması. İnşallah onlar yapılmaz. Onlar doğru yapılırsa e, iyi bir sonuç çıkacağına inanıyorum ben.
Sen peki? Sen ne diyorsun peki?
Evet.
Ben de diyorum ki e, deplasmanda zorlu bir derbi olacak.
Hep bizi soruyorsun.
İki takımın da üç puana ihtiyacı var. Zirve yarışında, şampiyonluk yarışında iki takım da bence neyi varsa ortaya koyacak ama tabii ki dediğiniz gibi hem atmosfer hem de değişiklikler oyuna çok etki edecek.
Hakem de çok önemli burada.
Hakem de Halil, Halil Umut
Peki kim be?
Görüp görüp çalmayan hakemler var
Meler.
Hayır, hayır. Peki kim belli
biliyorsunuz.
Ay çok sallamayalım.
peki? Peki skoru kim belli? E, hocalar mı, oyuncular mı sence?
Skoru Ee, skoru bilmiyorum ya.
Hakem diyoruz.
Hakem demeyeyim ben.
İşte oy, oyuncuların belirlemesi dileğiyle diyeceksin. Hakem belirlemesin skoru.
Tamam. Oyuncular ve taraftar belirlesin.
Peki, tamam, sağ olun.
Ben te- benden size teşekkürler. Bayağı soğuk bu arada. Ellerim dondu. İnanılmaz bir soğuk.
Hani şey gibi beş gibi acaba sen siz mi söyleseniz bir yarım saat erken çağırmasın? Sen ya bana hatırlat.
Ee, çok önemli bir maça çıkacağız hafta sonu. Derbiler önemlidir her zaman kulüp için, biz oyuncular için, taraftarlar için her zaman büyük öneme sahiptir. Yüzde yüzümüzü bu maçta tabii ki de vereceğiz. Ben sakatlık
Rachid Ghezzal'ın açıklamalarının ardından şimdi Beşiktaş'ın e, sahaya çıkmasını bekliyoruz aslında. Basına açık antrenman gerçekleştirecekler. İlk on beş dakikası basına açık olacak. Şu anda da zaten Şenol Güneş de e, az önce sahaya geldi. Biz de izliyor olacağız.
Vardı. Kaybetmediler. beş altı oyuncu yorgun.
Nasıl Kaybedildi?
Geldi. Herkes bana katılacak. Yani
Sayısı
ciddi bir sıkıntı. Ciddi veya değil, yarın öğreneceğiz. Yani çünkü bugün geldi, hem yorgun hem ağrıları var, hem
Bizim sıkıntımız yok inşallah.
Hocam Allah sağlık versin.
Canınıza sağlık.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Amin cümle.
Hangisinin doğru
Net bir şekilde hani e, düğümler O da
Evet. Güzel bir gün bu tesiste bugün. Ee, güneş var ama bu e, güzelliğin devam edebilmesi için Beşiktaş'ın bir galibiyet alması gerekiyor. En azından Fenerbahçe karşısında bir mağlubiyet yaşasın, bir e, Hatay Antep maçları ile ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun alacağı karar, oradan ne çıkacak, oradan çıkacak kararın ardından Kadıköy'den alınacak bir galibiyet bir anda bambaşka bir senaryodan bahsedebileceğimizi bize gösteriyor. Ee, ama herhalde son zamanlarda Şenol Hoca'nın ilk on birini oturması artık bir çırpıda, ilk zamanlarda yoktu bu. Yani hem İsmail döneminde hem de Şenol Hoca'nın ilk geldiği dönemde. Şu an bir çırpıda sanırım derbiye ilişkin Fenerbahçe maçında Kadıköy'de şöyle bir on bir sayabiliriz. Kale
Evet, antrenman bitti. Şimdi yavaş yavaş basın toplantısı.
Mehmet abi, sıkıldın mı?
Biraz.
Açıklamalar bitti, basına açık antrenman bitti. Artık derbi için Beşiktaş hazırlıklarını basına kapalı bir şekilde sürdürüyor. Bizler yine Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz ama e, bu da son dakikalarımız diyebiliriz. E, bütün takımlar tabii ki üç puan için sahaya çıkacak. E, o yüzden şampiyonluk yarışında önemli bir maç, önemli bir derbi. Kadıköy'de oynanacak maç için Beşiktaş'ta hazırlıklarını sürdürüyor diyebiliriz. Bugün böyle eğlenceli bir vlog çekmek istedik. Beşiktaş antrenmanında neler oluyor, neler yaşanıyor onları aktarmaya çalıştık. Bugün de güneşli bir hava vardı <laughs> şansımıza. Ee, bu şekildeydi. Şenol Hoca e, yine <laughs> kameramanları, basın mensuplarını kırmadı. Yine ufak birkaç e, cümle kurdu kamera karşısında. Bizlerden bugünlük bu kadar. Bir Beşiktaş maçında neler oluyor? Pardon, özür dilerim. Bir Beşiktaş maç hazırlıklarında neler yaşanıyor onları aktarmaya çalıştık. Tesisleri zaten Beşiktaş'ın mükemmel. E, hava güzeldi bugün. E, biraz esiyordu. Güneşe rağmen biraz soğukluk vardı ama e, Nevzat Demir yine bildiğimiz gibiydi. Umarız e, keyifli bir maç olur. Futbol severleri tatmin eder nitelikte bir e, maç izleriz. Bol gollü e, ve hak edenin de kazandığı bir maç olur. Antrenmandan görüntüler bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.